Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile U C hilesini göstereceğim tekrardan. Bu başka bir site. Şimdi aşağıda verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Burada U C işlemine başlamak için tıkla yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra önümüze böyle bir sayfa geliyor. Buradan B P miktarını seçiyoruz. Burada yedi yüz bini seçtik. Siz diğerlerini seçebilirsiniz. Bu U C kısmında seksen bini seçmeyin ama buradan ya elliyi ya yirmi bin U C'yi seçin. Buradan elli bini seçeceğim. Ondan sonra buraya kullanıcı adı veya P U B G I D'sini yazıyorsunuz. Kullanıcı adını da yazsanız sıkıntı olmaz. Çünkü siz kullanıcı adını yazdıktan sonra sistem girip oradan kendi I D'yi oradan çekiyor zaten. O yüzden direkt şunu yazalım, kullanıcı adını. Evet, bu takipçimizin kullanıcı adı. Sonraki adıma basıyoruz. Şimdi bu aşağıdakilerin hepsini yapıyoruz. Buradan abone ol, bildirimleri aç diyor. Buraya gelip Hileli Club sayfasını, YouTube sayfasını abone olup bildirimleri açıyoruz. Buraya tekrar geldik. Video tıklıyoruz. Bu videoyu hiç atlamadan sonuna kadar izliyorsunuz.
Hepinize selam dostlar.
Eğer öyle yapmazsanız, e, olmaz. Bir de like atmanız lazım. Buradan Hileli Club, e, Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Buraya geldik geri. Sonra buradaki sitelere giriyorsunuz. üç dört kere reklamı atla yapıyorsunuz. Hepsini yapması, yapmanız lazım ama. Ondan sonra doğrulamayı kontrol et diyorsunuz. Doğrulamayı kontrol et yaptıktan so-, dedikten sonra burada tamamları sıfır diyor. Ben yapmadığım için burada sıfır diyor. Siz eğer yaparsanız burada ne kadar aldıysanız o yazacak. O yüzden bunu yapmak çok önemli. on dakika içinde U C işleminiz tamamlanacak ama dediğim gibi eğer yapmazsanız buralarda hep sıfır beş yazacak. Yani olmayacak o yüzden. Eksiksiz yapmanız lazım. Bir önceki videoda çok yapamadım diyen olmuş. Eksiksiz yapmazsanız zaten olmaz bu. Şimdi size bir duyurum var. beş yüz abone geldikten sonra iki kişiye Royal Pass hediye edeceğim. P U B G Royal Pass hediye edeceğim. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.